Herkese selamlar, merhabalar canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de iyiyiz. Şu an Ayvat Bendi'ne gidiyoruz. Hava aşırı şekilde kapalı. Ama umarım ilerleyen saatlerde hava açar. Çünkü İstanbul havası zaten genelde böyle yani. Hani bir saati bir saatine uymuyor. Bu arada yanımıza hiçbir şey almadık. Ee, yoldan belki bir şeyler alabiliriz. Yani orada acıkırız çünkü yani. Bu havada da yiyecek bir şey bulamam yani, <laughs> biliyorsunuz. Ben yoksa bulurdum. Ama bu mevsimde yetişmiş bir şey olduğunu düşünüyorum. Alışveriş yapmaya başladık. Bir şeyler alıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar, Belgrad Ormanı'nın girişiyle buranın girişi yan yana. Ve tabii ki giriş ücretli. Şöyle detaylı göstereyim.
on beş lira
on beş liramız var. Böyle içeri doğru devam ediyoruz.
Şuraya.
Ali bak şurada o alt geçit var.
Kemer çıkışı soldan diyor.
Kemer.
Bisiklet parkuru sol, koşu parkuru sol.
Aa bak Ayvat, Ayvat Bendi'ne gideceğiz biz.
Piknik alanı sağ. Aynen sağdan.
Biz Ayvat Bendi'ne gideceğiz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Aynen Ayvat.
Sonunda o bende geldik. Öyle resimlerde falan gördüğüm o bent. Sonunda oraya geldik. Şimdi oraya geçeceğiz ama nereden geçeceğiz ona bir bakacağız. Zaten üzerinde insanlar var. Arkadaşlar şöyle demirler var. Koruma, koru, koruma, ay korkuluklar. Değil mi Ali? Bunlara korkuluk mu deniliyor? Böyle buradan geçiyoruz. Küçücük bir alan var altından. Aslında buranın girişi galiba kapalı. Da biz böyle işte küçük bir alandan giriyoruz. Bu anı kaydetmem gerekiyor. Evet, burada köpek arkadaşlarımız da var, can dostlarımız. Ya çok bayıldım, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakın bu tarafı da böyle işte kapalı. Şimdi biz böyle böyle bir sürü bir sürü fotoğraflar <laughs> çekelim burada.
Action. <laughs> Arkadaşlar sonunda çok merak ettiğimiz o bendin üzerindeyiz. Benim için çok duygusal bir an. Gene bir yeri keşfettim. Arkadaşlar birazcık bendin etrafında yürüyeceğiz. Şöyle bir çıkıntı var. Buradan yürüyebiliriz. Evet, gelmişler. Yine yiyip içip böyle atmışlar. Hani belediye de niye toplamıyor ki? Su, göl tarafını gezdik. Şimdi biraz da bu tarafını gezelim diyoruz. Şuradan aşağı ineceğiz. Bakalım. Neyse, çok gitmemeye karar verdik. Şöyle geri döneceğiz. Arkadaşlar giriş yaptıktan sonra girişe yakın bölgelerde şöyle banklar bulunuyor. Da bunların hepsi sağlam değil. Çoğu kırık. Ee, o yüzden hani gelirken yanınızda masanız ve sandalyeniz varsa mutlaka alın. Belli bir noktadan sonra zaten yok yani, bu banklar da yok. Ee, daha ileride daha sakin göl kenarında oturmak istiyorsanız mutlaka malzemenizle gelin. Şöyle de bir tane işte musluklar falan var. Çeşme var. Eşyalarınızı böyle yıkayıp şey yapmak için. Ondan sonra böyle üstü kapalı ocaklar falan var. Bu burada yani ateş yakılıp piknik yapılabiliyor. İleride de yapılabiliyor. Biz gördük, böyle kocaman ateş yakmışlardı. Böyle toplanmışlardı. Üzerine branda gerdirip oturuyorlardı. Şöyle girişte tuvaletler de bulunuyor. İleride yok. Şimdi bu yöne doğru gideceğiz. Bu tarafta neler var bakalım.
Arkadaşlar burada sosyal tesisler de varmış. İçeride kahvaltı vesaire yapabilirsiniz. Biz sonradan fark ettik şimdi çıkarken. Ama yani gelin burada bir şeyler yiyin için yani. Burada uygundur. Evet arkadaşlar, videom burada son buluyor. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince size Ayvat Bendi'ni anlatmaya, tanıtmaya çalıştım.
Yönünde ilerleyin.
Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar videomu beğenmeyi, yorumlarınızı da hani iyi kötü fark etmez. Yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.